Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yeni bir platformdan bahsedeceğim. İki günlük bir platform arkadaşlar. Ee, ben platforma yatırım yaptım, çekim de yaptım. Bundan dolayı platformu sizlere de tanıtacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar platformun on beş dolarlık bir bonusu var. Ama bu bonus çekilebilir değil. Zaten bu platformda para kitleme olayı da var. Şöyle arkadaşlar, e, örneğin ben V I P üç satın aldım. Önce size V I P'lerden bahsedeyim. V I P bir ve V I P iki de var. Ee, o şu an ben V I P üç aldığım için diğer iki V I P görünmüyor. Ha, bakın şurada bakın V I P bir, e, yirmi dolar. Günlük kazancı ise bir dolar. V I P iki elli dolar yatırım yapıyoruz. Günlük üç dolar kazanıyoruz. V I P üç ise yüz dolarlık bir yatırım yapıyoruz ve günlük yedi dolar kazanıyoruz. Ama şöyle arkadaşlar, örneğin V I P bir alacaksınız ya. Zaten platform size on beş dolarlık bir bonus veriyor. Siz de beş dolar yatırıyorsunuz ve, e, V I P biri alıyorsunuz. Yine V I P üç de aynı şekil otuz beş dolarlık yatırım yapıyorsunuz. V I P üçte de seksen beş dolarlık bir yatırım yapıyorsunuz. Bakın ben V I P üç aldım. Şu an hesabımda yüz dolar var, görüyorsunuz. seksen beş doları benim kendim yatırdığım, on beş dolar ise bonus. Yani bu şekilde arkadaşlar paranızla, e, V I P satın alıyorsunuz. Daha sonra o V I P'lerden de günlük kazanç elde ediyorsunuz. Bakın ben şöyle, e, bir dakika. Bakın şuradan yedi dolar çekmişim bakın. Bugün yedi dolar çektim. yedi dolar da hesabıma geldi. Herhangi bir kesinti olmadı arkadaşlar. on dakika içinde hesabıma geldi. Zaten bakın şurada da görünüyor. Ee, para çekme ücreti yok. Kesinti yok yani minimum çekim iki dolar. Para çekme ise otuz dakika içinde hesabımızda diyor yani. Çok güzel, para çekmede de bir sıkıntı yok. Yani platform bu şekilde arkadaşlar. Platforma yatırım yapmak için şarj kısmına basıyorsunuz. Daha sonra burada görmüş olduğunuz T R C yirmi adresini kopyalıyorsunuz. Ve bu hesaba örneğin, e, V I P üç mü satın almak istiyorsunuz? E, seksen beş dolar yatırıyorsunuz. Daha sonra hesaba geçtikten sonra, gönderdikten sonra sunmak tuşuna bastığınız zaman para hesabınıza otomatikmen gelir. Arkadaşlar V I P üç ile sınırlı değil. Bakın V I P dört var, V I P beş var. V I P dörtte, e, üç yüz dolar yatırıyorsunuz. Günlük yirmi dört dolar kazanıyorsunuz. V I P beşte sekiz yüz dolar yatırıyorsunuz. Günlük yetmiş iki dolar kazanıyorsunuz. Yani güzel kazan, kazançları gayet güzel. Bakın işte V I P altıda iki bin dolar yatırıyorsunuz. Günlük iki yüz dolar kazanıyorsunuz. E, referans gelirleri de gayet güzel. yüzde on iki, yüzde beş ve yüzde üç arkadaşlar. E, Platform bu şekilde. Güzel bir platform ve ben uzun gidebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Çünkü Telegram grupları, WhatsApp grupları, müşteri hizmetleri çok kaliteli bir kaliteli bir şeymiş gibi görünüyor. Müşteri hizmetlerine buradan istediğiniz zaman ulaşabilirsiniz. yedi yirmi dört aktifler, sürekli cevap verebilirler arkadaşlar. Onun dışında platformla ilgili anlatacaklarım, yani dediğim gibi şuna özen gösterin arkadaşlar. V I P bir mi almak istiyorsunuz örneğin? Ee, zaten V I P bir yirmi dolar, on beş dolar hesabınızda olacak. Kayıt olduğunuz zaman size on beş dolarlık bir bonus verecek. beş dolar yatırmanız yeterli. V I P iki mi almak istiyorsunuz? otuz beş dolar yatırmanız yeterli. V I P üçte seksen beş dolar. İşte V I P dörtte iki yüz seksen beş dolar. Bu şekilde V I P beş, V I P altı gidiyor arkadaşlar. on beş dolarlık bir bonus var. Ee, bakın V I P üçte günlük yedi dolar kazanıyorum arkadaşlar ben. Yani platform güzel, basit bir platform. Referans gelirleri de var. Platform bu şekilde arkadaşlar. Ee, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Platformun kayıt linkini ve kendi Telegram grubumu açıklama kısmına bırakıyorum. Oradan platforma kayıt olabilirsiniz. Benim Telegram grubuma gelebilirsiniz. Sormak istediğiniz şeyleri bana Telegram'dan sorabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize